Bu arada güzel, e, bir yani dipnot olarak söyleyeyim. İnsanlar, gençlerde özellikle görüyorum. Ben şimdi çok yeni yeni anladım bu networking nedir, bağlantılar nasıl anlamlı olur. Hani kullanılır gibi bir kelime kullanıyor ya. Aslında bu bağlantı kullanılmaz. Yani bu böyle çirkin bir şey değil. E, bağlantıların sana kapılar açıyor. Ben bunu çok yeni anladım. Yani son bir iki senede jeton düştü bana. Hani o network denen şey, bunlar çirkin kelimeler.
Evet.
Network, bağlantı kullanmak falan. Öyle değil yani. Tanıdıklarım var ve tanıdıkların, ilişkinin iyi olduğu insanlar sana kapılar açıyor. Bu kadar basit aslında olay. Yani komşun da sana kapı açabilir, e, akraban da sana kapı açabilir gibi. Hani ne kadar çok insan, doğru insan, denk geliş bir tabii şans faktörü de var. Sen baya baya hani dedim ya nokta atışı doğru insan, e, arkadaşını aramış falan. Önün açılmış.
Evet.
Ama iyiymişsindir de demek ki yani sonuçta onlar da iyi bir şey görmüş ki almış.
Yok.
Tersi olmuyor. Yani sırf tanıdıkla iş girildiğini ben düşünmüyorum çünkü.
Ya sağ olsunlar tabii. Yani ben de evet, e, o tip çok güzel söyledin bence. Yani bu network'tür ya da referans yapmaktır. Ona yani referans yaptığın herkese torpil, hani özellikle torpil kelimesi e, öyle varsayılıyor.
Evet. Evet, öyle varsayılıyor. Öyle varsayılıyor.
O, o sonuçta devlete bir yere girmiyorum ki ben zaten belli bir e, liyakat şeyi göstermen gerekiyor. Yapabileceğini göstermen gerekiyor. Belli bir mül- e, mülakattan geçiyorsun. E, o yüzden hani e, şeyi düşünmedim. O- Ona bakarsan Google'a girmem de benzer. E, o da e, Boğaziçi'nden daha önce yakın arkadaşım Google'a girmişti. Google'a girildiği zaman ben de aynısını yaptım. Size soruyorlar tanıdığınız diğer mühendisler var mı diye isim veriyorlar.
Kimi tanıyorsun? Evet.
Sonuçta e, o, ben de onun sayesinde o e, mülakat şeyine girdim. E, prosesine girdim. Ve oldu. Hani hiç ara, aramıyordum açıkçası. E, ama kullanma kelimesinde onu da yine
Yanlış anlaşılmasın bu arada. Hani bilmeyenler için sadece bir araya gireceğim. Hani Google'a arkadaşımı yazdın hemen oldu diyorsun <laughs> sanki. Google'ın mülakat süreci kaç ay sürüyor? Yani şimdi o olmamış da hemen zırt diye almışlar değil tabii, değil mi? Yani aylarca bu adımları geçtin sonuçta.
ya, tabii ki. Yani zaten sırf olaylar referansla e, ya da torpil diyelim artık olsaydı e, yani hani o kadar e, iş çıkması zor olurdu yani o hantallaşır sonuçta e, mülakatta tabii ki belli bir bar arıyorlar.
Öyle bir dünya yok yani. Evet, aynen. Aynen. Aynen.
E, siz kodlama soruları çözüyorsunuz e, işte e, yani o prosesi anlatırım ayrıntısını ama sonuçta tabii ki bütün o prosesten geçtim ben de. E, şeyi sen, senin şey noktanı e, hatırladım da hani kullanmak dediğin hani o bir connection varsa kullanmayı bilmek ben e, onu mesela o an bilinçli yapmadım ama iyi ki yapmışım dediğim şey o. Yani bir kişi tanıyorsanız bile size kapı açabilecek o insana iyi davranmak, herkese nazik davranmak bir de o genel bir e, belki de dinleyen hani gençler varsa o bence iyi bir e, ders diyeyim. E, ben hani haşa vermek istemem bir ders ama herkesle e, iyi ilişkide kur, e, iyi ilişkide bulunmak, nezaket göstermek ve yaptığın bir şeyi herhangi bir yerde en iyisi, en iyisini yapmaya çalışmak. Birileri seni onu gördüğü zaman sana yardım ediyor zaten ve kapılar öyle açılmaya başlıyor. O yüzden hani bu insandan bana fayda gelmez e, bakış açısı e, şey e, İnsana yani çok şeye götürmez. Onun için tanıdığın herkese iyi davranmak, yaptığını iyisini vermek.
Güzel bir özet. Yani çıkar için birine iyi davranmak değil. İyi olmak için iyi olmak lazım. O da zaten birileri e, görüp destek atacaktır yani.
Aynen.
Hakikaten böyle.
Evet.